Evet arkadaşlar, şimdi bugün BoraLo komutlarını göstereceğim size. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Bakın böyle yapmak için. Bu el kaldırma komutu. Play anima-, animasyon at p animasyon nokta zombie nokta attack no, attack altre bare altre hand a dokuz dokuz dokuz, yani dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi burada da play animasyon at p animasyon nokta zombie nokta attack altre bare altre hand a sıfır. Bu da indirme. Bak indirmenin onay gecikmesine, onay gecikmesini ne diye soruyorsanız burada. Oraya da sekiz yazın. Ve bu kaldırma ya da on yazın. on yazdıktan sonra bir, bir, böyle birbirlerine bağlayıp böyle el hareketi yapabilirsiniz. Bir de şimdi herkesin bildiği bir şey yapacağım. Şey, bakın. Bunu zaten herkes bilir. Summon Lightning Ultra Bolt. Kaç blok uzağa gitmesini istiyorsanız yazın. Mesela ben de kırk, kırk beş yazayım yani. kırk beş yazayım, bakın. kırk beş blok uzağıma şimşek çaktı. Eğer direkt Summon Light Lightning Bolt yazarsanız, bunu arkadaşlar yanlış yazdım. Summon Lightning Bolt. Bu kendinize çarptırmadı. Böyle kendimize çarpıyoruz. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Örs. Yani baktığınız yere örs değil de kendi kafanıza örs. Gelecek bir tane. Set block.
İki tane bu işaretten on. Bir tane bu işaretten ve boşluk bırakıp anvil yazın. Anvil yazın. Ya yine yanlış yazdım. Benim bu komutlarla ne aram var? Tamam. Set block. İki tane bu. On. Bir tane bu. Boşluk. Anvil. Herhalde böyle olacaktı. Evet bakın. Blok yerleştirildi yazıyor chatte. Bir de bakın. Şunu göstereceğim size. Eğer bir tane daha komut bloğu alırsanız. Durun arkadaşlar, hemen hemen yazayım, siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, hemen yazdım aldım. Ha, buraya bir tane daha koyarsınız. Bunu da yinele yaparsınız. Ve buraya summon light lighting bolt üç tane bu işaretten ve yirmi iki yazarsanız yirmi iki blok uzağınıza gelecek. Bir de bir de bir de bir de bu bunu da şöyle bağlayalım hemen. Bunun da onay gecikmesi var mesela. Onay gecikmesi yap yapmazsanız yani kötü olur. Bundan lan bir blok gerekiyor. Blok blok blok. Şimdi blok. Çim alayım hemen. Ha bakın şimdi olacak. Böyle yapıp buradan gelin ki yanlış yaptım. Lan oğlum neden ikide bir olmuyor? Yazım yanlışıdır. Ya bu ne? Neden çok yazım yanlış yapıyorum ben?
Tabii arkadaşlar, ama bu baktığınız yere olmuyor. Bakın buraya doğru yirmi iki blok öteye doğru böyle çarpılıyor. Baktığınız yerde mesela buraya bakıyor, olmuyor. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone ol olmayı unutmayın. Bir dahaki de daha da fazla komut öğrenip size göstereceğim onları. Görüşürüz.